Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben de çok iyiyim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ama sihirli güçlerimi test ediyoruz. Başlayalım arkadaşlar, geçelim. Başlayalım arkadaşlar, geçelim. İlk önce bir ışınlanmak. Işınlanmak nasıl mı oluyor arkadaşlar? Işınlamak nasıl mı oluyor arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, koyun yanındayım. Şimdi arkadaşlar ışınlanacağım. Arkadaşlar geldim. Şimdi ise elmas uçuracağız. Arkadaşlar geldim. Bakın elmaslar uçuyor. Bakın. Elmasları böyle uçurulur. Şimdi ise ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Gece yapacağız. Bakın gece yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar sihirli güçlerimi? Şimdi arkadaşlar de görünmez olacağım. Oo. Ya da yapmayayım arkadaşlar. Ne yapsak mı ki? Elmas getirelim mi? Tamam. O çok kolay. Arkadaşlar buraya bakmayın. De. Bakın. Olamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapsak ki? Arkadaşlar Minecraft'ımı göstereyim mi size? Göstereyim. Bakın. De bu da arkadaşlar göstereyim kimi. Bakın gördüğünüz kimi. Bak bunu oynuyorum ben. O yüzden de Minecraft böyle arkadaşlar. Arkadaşlar güle güle, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.